Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmedim. Aa, işlerim vardı. Daha sonra daha güzel yeni videolar çekeceğim. Şimdilik e, öylesine bir alıştırma yapıyorum. Şimdi şu plastik e, bardağı arkadaşlar saybol atıp sibol atıp şu diğer bardağın içine e, atmayı deneyeceğim. Bunda tabii sibola yön verme videosu var ya, onu izleyerek bakabilirsiniz. Hadi deneyelim. Şimdi bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Önce odaklanıyoruz enerjimize. Sonra tamam olacak. Ah, neredeyse yaklaştık. Bir defa daha denemek istiyorum. Olacak mı bakalım. Evet. <laughs> Değişik bir oyun arkadaşlar. Enerjiyle kalın. Yeni videolarımız yakında gelecek.